Bilgisayarınızda tam kontrol sahibi olmak istiyorsanız, işte size beş harika C M D komutu. İlk olarak, ipconfig flush ile internet bağlantı sorunlarınızı anında çözebilirsiniz. Yavaş bağlantılar mı? D N S ön belleğinizi temizleyin. İkinci olarak, e-tasklist komutuyla bilgisayarınızdaki tüm aktif işlemleri görebilirsiniz. Hangi uygulamaların çalıştığını merak ediyorsanız, bu komut tam size göre. Üçüncü olarak, e-shutdown S T altmış ile bilgisayarınızı altmış saniye sonra kapatabilirsiniz. Süreyi değiştirmek de mümkün. Dördüncü olarak, sfc scannow ile bozuk sistem dosyalarınızı tarayıp onarabilirsiniz. Bu, sistem kararlılığınızı artırır. Son olarak, netstat ano e komutuyla ağ bağlantılarınızı izleyebilirsiniz. Hangi programların hangi I P adresleriyle bağlantı kurduğunu görmek güvenliğiniz için önemli. Bu komutlarla bilgisayarınızı optimize edin. Daha fazlası için lütfen abone olun. Destek olmak için videoyu beğenebilir ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.